Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A beş oynuyoruz. G T A'ya yeni bir güncelleme geldi. Ee, işte uçaklar olsun, hangar olsun, yani her şey var. İlk önce hangardan başlayalım. Bak gördüğünüz gibi clubhouse'um var, bunker'ım var, hangarlar geldi. Bakalım şunların fiyatına. iki milyon, iki milyon, şu ne? Şu üç milyon. Şunlar herhalde daha mı pahalı? Yok, daha mı ucuzmuş? En pahalısından bir tane alalım. üç milyon iki yüz elli bine. Aha, bunları dekore edebiliyoruz. Güzel. Ya ben moru çok seviyorum. Morun karşı bu mor mu ki? Yok, maviymiş vallahi. Özür dilerim. Ya da mor mu bilmiyorum ki ya. Bakayım bir. Ya şu şu rengi çok seviyorum ben, onun için yani bunu seçeceğim. Bu ne? Lightning, ışıklandırma. Ne fark var? Of, birincisi çok iyi. Birincisi çok iyi. Bayağı çok iyi birincisi. Bu ne lan? Aha. Şu, şu güzel. Bu şu güzel bir ayrıntı. Bu videoda bildiğin hangarı göstereceğim sadece, o kadar yani. Hangisini yapacağım arkadaşlar, kararsız kaldım. Tamam, şunu yapıyorum. Office. Office furniture. Ofisi dekore edelim. Hangisi oğlum? Üçüncü ile ikinci arasında çok gidip geldim. İkincisini seçelim ya, bunu seçelim. Living quarters. Yaşama. İşte yaşama. Aha, modern, tabii ki modern. Workshop. Tamam, o da olur. Workshopsuz olur mu? beş milyon çıktı arkadaşlar. Vay vay. Lightning'e bir şey vermedik mi? Şunu seçtik işte. Tamam. Buy diyoruz arkadaşlar ve geliyor. Ve arkadaşlar gidebiliriz hangarımıza arkadaşlar sonunda. Hangarımıza gidebiliriz. Şu an bunker'dayız. Sonunda hangarımıza gidebiliriz. Ex bunker diyelim, çıkalım bunker'ımızdan. Ee, şeye doğru yola düşelim. Aha, benim motorum da burada zaten. Hangarımız nerede? Aha, hangar şurada. Aa, nereye çıktı ya? Abi nereye gitti? Tamam. E, çok uzakta değil de bayağı var yani. Ya, ölmeden gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Bende bir özürlülük var. Çabuk ölüyorum. Bak şöyle. Bir dakika, şimdi telif telif yiyeceğiz ya. Nasıl nasıl şey yapıyorduk lan?
Oha bak, hemen ölüyorum bak. İşte böyle özürlülük var bende. Roket basmıyorum, ölmek istemiyorum çünkü. Oha çok. Aha. Arkadaşlar bu ne? Öldüm. Çok güzel. Ya motorum nerede? Ya boş ver motoru. Merryweather'ın uçağını arayalım.
Merryweather Security Consulting. How can I help? Thank you. A helicopter is on.
Gel, gelecek şimdi. Aha geliyor bak, haritadan gözüküyor. Arkadaşlar dediğim gibi hangarı size göstereceğim yeni güncelleme. Baya beş milyonumuz gitti ya hangar yüzünden. Çok üzüldüm ona. Baya üzüldüm ya hangarın o kadar gitmesine. Geliyor uçağı. Hadi gelsene sen de helikopter. iki saate geliyor abi. G T A'nın oyunun açılımı iki saat. Helikopterin gelmesi iki saat. Tamam dur dur. Haritadan işaretledik mi? Az önce işaretlemiştik. Ya. Hangar. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle hatta yapalım. F P S modda yapmak istiyorum da aynen şöyle. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Şu adamı öldürmek istiyorum çok. Lester arıyor ya. Neyse. İnşallah çabuk geliriz. Bu arada benim ilk bu kanaldaki G T A beş videom. Bu arada beni tanımıyorsanız zaten beni tanırsınız, Valeh Memmedov Facebook'tan. Birçoğunuz tanıyordur zaten beni. İlk kayıt videom olduğu için çok fazla yazmasını istemiyorum. Fraps'le çekiyorum videoyu. Çok fazla gigabyte, yani ne bileyim çok fazla yap yazıyor. Bir dakikaya iki gigabyte falan mı yazıyor, ne yazıyor? Onun için videonun fazla sürmesini istemiyorum. Editle de uğraşmak istemiyorum. Ama sizin için yapacağım arkadaşlar. Hangarı size tam göstermeye çalışacağım. Yani oyun biraz kasmaya başladı video yüzünden.
Neyse boş verin ya kasmayı falan. Gidiyoruz. Hangarda bu arada başka uçaklar, helikopterler falan geldi. Onları da ayrı ayrı videolarda her videoda bir ve ikisini gösterebilirim. Hepsini gösteremem bir videoda. Çok olur harbiden. Ya bir türlü gidemedik mi hangara Allah aşkına, yeter. Bir hangara gidip çıkamadık ya. Hangarımız gözüküyor. Har şey değil mi lan, o askeri üs değil mi? Patlatıp yaparlar sonra. Kesin patlatacaklar bak. Aha geliyoruz hangarımıza. Ve geldik. İnşallah ölmem. Ölmedim, yes. Ölmedim arkadaşlar. Geldik hangara. Ve hangarımıza giriyoruz. Girdik, evet. İşte açılıyor. Muhteşem hangarımız açılıyor. Bu arada yeni D L C bu. Söylemiştim zaten. Yeni güncelleme de diyebiliriz. Bekliyoruz şimdi. Loading'de şu an. Of of of. Güzel. Güzel mekan. Ulan lan yerde adam. Oha ölmüşler. Aha adam şokta bak. Bu ne ya, bu ne ya diyor. Oğlum adam öyle bakıyor ki sanki hayatında böyle büyük yer görmemiş. Adamın şirketi, bunker'ı falan var. Bundan da büyük işletme yerleri var da adam işte rol yapıyor. Tam bir aktör ha. Yapıyor. Bakıyor. Aha işte Lester mi lan o? Bence şerefsiz Lester o. Benzemiyor ki. Aha Lester değil mi? Ran, Ren miydi? Ran miydi? O, o mu? Yok lan hiçbiri değilmiş. Rastgele bir adammış. Ya da o muymuş? Ya benim adam ona neden dayak vurmuyor? Salak salak hareketler yapıyor. Bir tane dayağı vursa adam ölecekti. Benim adamıma şekil şükür yapıyor. Bakın arkadaşlar şimdi adam kızmasında ne yapsın? Adamın kolunda kan var ha benim adamın. Bu arada tipi nasıl adam benim şeyim adamımın, beğenirseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim ve hangarı da beğendiyseniz hangar videosunu sevinirim yani, görüşlerinizi belirtirseniz çok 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 memnun olurum.
Hala konuşuyor bu adam.
There's nothing to kill. The only reason I don't even in is the guy was gonna be hit.
Ya bu adamın konuşmasından bıkanlar var mı? Vallahi ben bıktım. Geçmek oluyor mu? Geçilmiyor da. Aha geldi. Ne içiyor lan o? Gavur, gavur geldi.
I'm gonna kill. These two people came to kill me.
İçmiyormuş. İçiyor mu? Bilmiyorum ki.
Here's a new boss. This is John. He was in the Air Force. He was accused of a crime.
Uf, şekil adam ha.
Planes crashed.
Karizma adam. Benimki kadar olmasa da.
Story is,
Şu koca popola yaşlıdan daha şey yakışıklı. Sen de anlat bitir ya.
and remember, we've got the orders and we can blast that hangar. Oh, yeah? I'd be surprised if you
Anlat bitir sen de yeter.
Come on, let me give you a tour. I can deal with this mess.
Bıktım senin anlatmandan.
It's really pretty obvious.
İkinci katı mı gösteriyor?
This is the office where I
Arkadaşlar geçilmiyor buralar.
This is the computer. This is very secure. We use this These are the jobs that we do. Check it out.
Ama bilgisayarımı da gösterdi bana. Ya ben kendi iş yerimi, kendi işletme yerimi görebilirim ki kendi hangarımı ya. Sen neden beni anlatıyorsun ki onu anlamadım. Al. Hadi şekil sana. Oha, temizlesene şuraları. Madem böyle iyi çalışansın anlatıyorsun, temizlesene oraları. Arkadaşlar görüyorsun işte G T A'da böyle Lester gibi bunun gibi şerefsiz adamlar var.
Store car. Nothing cut out. Icy anti-cigarettes.
Bu ne? Buraya ne koyacağız? Helikopter mi koyacağız? Ya ben doldururum ki burayı.
Now back there is where you can store any aircraft.
Keşke şu Hydra'yı falan da buraya koymak olsaydı ya, böyle rahat gelip buradan alırdım. Şekil olmaz mıydı şu hangardan gelip?
Take care of the
Bizim adam hala dinliyor ya. Ben isterdim bir yumruk falan vursun şu adama.
Hey, Charlie! You're right, Charlie. This boy is good. We can really make aircraft fly. Somebody get we can make aircraft fly better.
Aircraft falan diyor.
This work is
İşte arkadaşlar uçak böyle silah vuran uçaklar falan olacak. Ama bu adamları neden öldürmüşler hala anlayamadım. Cesedi temizliyorlar. Arkadaşlar eğer bu videoya on like'tan fazla gelirse, on like gelirse en az uçaklardan birini tanıtacağım size. Parayla en az iki milyona var uçak. Var stokta.
Don't let me down!
Ve adam gidiyor. Bu benim uçağım değil arkadaşlar. Eğer senin uçağını neden çaldı derseniz o benim uçağım değil.
Aha ve gidiyor. Sonunda yani tıpış tıpış gitti. Biz de kendi hangarımızı kendimiz inceleyeceğiz. Arkadaşlar şurada lan lan çıkma. Kendi hangarımız arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Güzel helikopterler falan var. Burada buranın kapısı açılıyor mu? Aha şurada paketler var. Şurada ne var? Bu benim bilgisayar odam mıydı? Yok ya, yatak odam. Şurada ne var? Aynı şey. Şuradan buraları göstermiş zaten bize. Şuraya da bakıp e, videomuzu sonlandıralım isterseniz. Ne, ne yazıyor? Adamın bug'da kaldı arkadaşlar. Floor stage. Floor diyelim. Şuraya koyalım. Aa bu, bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Böyle bir şey. İyi ki düşünmüşler. Şuraya da bir çıkıp videomuzu böyle yüksekte zirvede sonlandıralım. Çıkıyoruz. Böyle arkadaşlar. Şimdi uçakları da ben diğer videoda alırım büyük ihtimal. Böyle bir yer işte, bak böyle de göstereyim. Hatta F P S modda göstereyim oluyorsa. Aynen şöyle bir yer işte yani. Bu kadar. Arkadaşlar daha fazla böyle video ister, istiyorsanız like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.